Londra metrosu mobil tımarhane. Ben bu kadar deliyi daha önce... Ya bu niye bütün metrolarda deli var? Bir de şey, tinerci mi ne olduğu da belli değil. Böyle zombi gibi böyle geliyor. Five quid, five quid bir şey ne five quid diye şey mi var? Ben şey düşünüyorum, hani N H S'te para yok ya. Milleti akıl hastanesi diye raylı sisteme sevk ediyorlar. Çıkışlar da zaten akıllı adam bulamaz. Hani deli hiç çıkamıyor. Ömür boyu orada <laughs> Northern Line'dan Jubilee'ye geçiyor. <laughs> Jubilee'den Victoria'ya geçiyor falan. Normal insanları da böyle hasta bakıcı gibi kullanıyorlar. Çünkü her yerde şey var. Yanlış bir şey görürseniz polise söyleyin. See it, say it, sort it. Böyle bir şey var. Vatandaşı şikayete teşvik. İngiltere'de. Böyle bizde olmaz. Bizde mesela şey vardır. Başkalarının kusurlarını örtmekte gece gibi ol. Öyle derler mesela. Hiç duydunuz mu ilkokulda? Hocam Nurullah'ın babası vergi kaçırıyor. Böyle bir şey hiç duydunuz mu?